Program sunucusu Baykuş'tan Almanya'da Türk bayrağı resminin üzerinde kumar oynama skandalına tepki. Almanya'da uzak doğulu kişiler tarafından yere Türk bayrağı da dahil olmak üzere birçok ülkenin bayrağının resmi çizilip para üzerine kumar oynatıldı. Baykuş Show isimli magazin programının sunuculuğunu yapan Baykuş ise yapılan skandal harekete tepki gösterince çizilen Türk bayrağı yerden silindi. Uzak doğulu kişiler Almanya'nın Frankfurt kentinde alışveriş merkezi ZEİL bölgesinde yere birçok ülkenin bayraklarını çizerek üzerine kumar oynattı. Yerdeki Türk bayrağını gören program yapımcısı ve sunucusu Baykuş skandal hareket karşısında tepki göstererek yerdeki bayrağı sildirdi. Türk bayrağında kumar oynatmam, bedelini ağır ödetirim. Yere çizilen Türk bayrağı üzerine para konularak kumar oynatılmasına tepki gösteren Baykuş, Türk bayrağını ayaklar altına alamazsınız. Türk bayrağını kullanarak kumar oynatmam, bedelini ağır ödettiririm ifadelerini kullandı. Baykuş'un sert tepkisi üzerine yere çizilen Türk bayrağı silindi. Tepki göstermeyen Türkleri de uyardı. Program sunucusu Türk bayrağının ayaklar altında olmasına ve üzerine para konularak kumar oynatılmasına tepki göstermeyen Türk gençlerine de siz bu bayrağa sahip çıkmalısınız diyerek nasihatta bulundu. Çeşitli Türk televizyon kanallarında Baykuş Show isimli magazin programı yapan Baykuş, Avrupa'da sevilen televizyon sunucuları arasında yer alıyor. Evet, görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Birçok ülkenin bayrakları çizilmiş, Türk bayrağı da çizilmiş. Fakat Baykuş kesinlikle buna müsaade etmiyor. Başka ülkelerin bayrakları için kendi vatandaşları bu konuda ihtimam göstersin, ilgi göstersin. Ben hiç olmazsa kendi ülkemin bayrağını ayaklar altında ezdirtmem. Ben kendi bayrağıma bastırtmam diyerek, Türk bayrağında kumar oynatmam diyerek tepkisini gösterdi ve sildirtmiş. Kendisine en kalbi şükranlarımızı sunuyor, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, seni başımızdan eksik etmesin Baykuş. Evet, birçok televizyon programlarında yayın yapan Baykuş Show'un yapımcısı, sunucusu Baykuş ne yapmış? Orada tepkisini göstermiş. Birçok ülkenin neleri var? Bayrakları var. Bangladeş'in var. Efendim, Kambrov diyor. Birçok ülkenin bayraklarını görüyorsunuz. Şöyle bir görüntülerine de göz atalım arkadaşlar. Evet. Uzak Doğulular bir şeyler yapıyor. Para koyuyorlar, oynuyorlar. Fakat bize kadar bu konuda hassasiyet gösteren yok. Baykuş gerçekten çok haklı bir tepki gösteriyor. Türk bayrağını buradan silin, onun üzerine basamazsınız diyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Evet. Çok güzel bir tepki gösteriyor. Haklı bir tepki gösteriyor. Bunu silin diyor. Evet, görüyorsunuz. Üzerine basıyorlar diyor.
Evet, siliniyor, görüyorsunuz. Kendisini tebrik ediyoruz.
Kaldır bak, bir daha görmeyeceğim bunu, okey? Bir daha görmeyeceğim.
Evet, sildirtiyor.
Problem olur bak. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Helal abi. Yok. Okey.
Benimle alakası yok diyor. Evet. Baykuş'u görüyorsunuz arkadaşlar. Kendisini yürekten kutluyoruz. Bu haklı ve cesaretli tepkisinden dolayı, çıkışından dolayı kalbimizde ayrı bir yer edindi. Allah razı olsun. Bizim de hepimizin bu konularda duyarlılık göstermesi lazım. Bunu da ayrıyeten belirtmek lazım. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İnşallah bu tür videolar gelmeye devam edecek. Allah'a emanet olun. Her gününüz bir öncekinden daha iyi, güzel ve huzurlu olsun.